I G N Türkiye'den herkese merhaba, ben Sıla Utkucu. Oyun dünyası yine çok hareketli bir haftayı geride bıraktı. Yeni Battlefield oyunu, Spider-Man iki P C sürümü ve Fallout ikinci sezon gelişmeleri bu haftanın öne çıkan haberleri. Gündem yoğun, haberler fazla, vakit kaybetmeyelim. Weekly Fix başlıyor. Yeni Battlefield oyunu nihayet duyuruldu. Yalnızca Battlefield geliştirmek için kurulan yeni stüdyo ile beraber oyunun ilk bakış görüntüleri de paylaşıldı. Alfa sürümünün bile öncesine ait yeni Battlefield görüntülerine baktığımızda özellikle yıkım dinamikleri öne çıkıyor. E A zaten daha önce yıkılabilir ortamların önemini vurgulamıştı. Battlefield Labs adını alan yeni sistem içerisinde oyuncu testlerini de barındıran bir yapıda olacak. Ayrıca E A dört stüdyosunu tek çatı altında birleştirip Battlefield Studios'u kurduğunu da açıkladı. Tahmin edebileceğiniz gibi bu grup yalnızca Battlefield geliştirmekten sorumlu olacak. Bu gizemli dört stüdyo ise DICE, Motive, Ripple Effect ve Criterion. Bunların her biri eskiden farklı E A oyunlarıyla tanınıyordu. Özellikle Criterion, Need for Speed'le özdeşleşen ekipti. Yeni Battlefield'ın çok oyunculu modu DICE'a emanet. Motive ise tek oyunculu görevler ve çok oyunculu haritalar üzerinde çalışıyor. Ripple Effect'in görevi ise Battlefield'a yeni oyuncular kazandırmak. Son olarak Criterion tek oyunculu hikayenin hazırlığını yapıyor. iki bin yirmi bir yapımı ve yalnızca çok oyunculu Battlefield iki bin kırk ikiden sonra serinin tek oyunculu hikaye modu geri dönüyor. E A, stüdyonun geliştirme sürecindeki kritik evrelere girdiğini ifade ediyor. Bu nedenle oyuncu geri bildirimlerinin önemini vurguluyor. Oyuncu testlerinde ise katılımcıların bir gizlilik anlaşması imzalaması gerekiyor. E A'in yaptığı açıklamalara ve oyuncu testlerine katılım süreciyle ilgili detaylara internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Spider-Man iki P C sürümü beklentilerin uzağında kaldı. Geliştirici Nixxes mütevazı sistem gereksinimleriyle oyunculara umut vermişti. Fakat oyun teknik sorunları nedeniyle hayal kırıklığı yarattı. Şu anda Spider-Man ikinin Steam incelemelerinin yalnızca yüzde elli beşi olumlu. Oyuncuların büyük çoğunluğu sık sık yaşanan çökmelerden şikayetçi. Hem de üst düzey ekran kartlı sistemlerde bile bu tür sorunlar yaşanıyor. Bazı kullanıcılar D L S S ve ışın izleme gibi özelliklerin düzgün çalışmadığından şikayet ederken diğerleri uzun yükleme süreleri, eksik dokular ve ses sorunlarından bahsediyor. Bazı oyuncular da birkaç saatlik oynanışın ardından performansın düştüğünü ve oyunun çöktüğünü iddia ediyor. Nixxes ise elbette bu şikayetlere seyirci kalmadı. Geliştirici Steam forumlarında bildirilen çökmelere yanıt verdi ve bir kullanıcıya şunları söyledi. Sorun yaşadığınıza üzüldük. Lütfen Nixxes destek web sitesindeki sorun giderme kılavuzlarına bakın ve sorun devam ederse bizimle iletişime geçin. Destek web sitesinde belirtildiği gibi loglarınızı ve çökme dökümlerinizi eklediğinizden emin olun. Böylece sorunları olabildiğince çabuk giderebiliriz. Fallout'un ikinci sezonunda tanıdığımız ve özlediğimiz bir bölgeye gidiyoruz.
Setten yapılan yeni bir sızıntı sayesinde New Vegas'ın ikinci sezonda yer alacağı doğrulandı. Öncelikle uyarımızı yapalım. Bu haberde bazı spoilerlar olabilir. Fallout'un ilk sezon finali New Vegas'a işaret ediyordu aslında. Yani bu sızıntı o kadar da sürpriz olmadı. Hatta dizinin yürütücü yapımcıları bu gelişmeyi doğrulamıştı bile. Obsidian yapımı Fallout New Vegas'tan hatırladığımız bazı yerleri gerçekten de dizide göreceğiz gibi duruyor. Sızıntıya gelecek olursak Fallout Fanart kendilerine gönderilen dev bir T-Rex kafasının fotoğrafını paylaştı. Sızıntı şimdilik doğrulanmamış olsa da dizide New Vegas'taki Novak'ın maskotu T-Rex Dinky'nin yer alacağı kesin gibi. Dinky, Fallout New Vegas'ın ilk bölümlerinde büyük rol oynamıştı. Good Springs'ten New Vegas'a uzun yoldan giden oyuncuların rotasında önemli bir dönüm noktası olarak bilinir. Ayrıca Dino'nun ağzında gözcü olarak iki yoldaş da yer alıyor. Novak'ın dizide yer alacağını düşünmek güzel çünkü New Vegas'ı Lucy ve diğer karakterlerle görmek eğlenceli olabilir. Tabii kasabanın farklı şekillerde görünme ihtimali de var. Bildiğiniz gibi New Vegas oyunda Courier'ın eylemlerine bağlı olarak birkaç farklı şekle bürünebiliyor. T V dizisi iki bin iki yüz doksan altı yılında Fallout New Vegas olaylarından on beş yıl sonra geçiyor. Aradan geçen süre içinde Mojave'de neler olduğu sorulunca Fallout yürütücü yapımcıları ortamın değiştiğini söylemişlerdi. Wagner'in G Q'ya verdiği röportajı internet sitemizden okuyabilirsiniz. Elden Ring Nightreign beta testi davetiyeleri fahiş fiyatlara satılmaya başlandı. Beta davetiyesi bulamayanların çaresizliğinden faydalanmak isteyen dolandırıcılar ellerindeki davetiyeleri uçuk fiyatlara satışa çıkardı. Elden Ring Nightreign yakında çıkacak bir spin-off projesi ve roguelike türünde. Oyuna tek başınıza veya üç kişilik gruplar halinde girebiliyorsunuz. üç gün boyunca savaşıyorsunuz ve en sonunda büyük bir boss dövüşüne başlıyorsunuz. Nightreign'in henüz bir çıkış tarihi yok fakat on dört Şubat'ta beta test süreci başlayacak. Elbette beta test sürecine herkes giremiyor. Davetiyesi olmayan oyuncular da haliyle çareyi eBay gibi platformlarda arıyor. Nightreign biletleri şu anda otuz ila üç yüz dolar arasında değişen fiyatlarla satılıyor. Henüz üç yüz dolar ödeyecek kadar gözünü karartan bir oyuncu yok ama ortalama satış fiyatları elli dolar seviyesinde seyrediyor. Test günü yaklaştıkça kod arzının azalma ihtimali nedeniyle satış fiyatları da yükselebilir. Bir an önce Nightreign oynamak isteyen bazı oyunculara davetiye satışı ilgi çekici gelebilir. Fakat bu tür işlemler tabii ki yasak. Davetiye satışı yapılarak teste katılan kullanıcıların tespit edilmesi durumunda oyuncular erişimlerini kaybedebilir. Ayrıca satılan kodların çalışıp çalışmayacağı da ayrı bir muamma. Zira dolandırıcılar daha önce farklı oyunlar için de benzer yöntemler izleyerek sahte kod satışı yapmıştı. The Last of Us pek çok yönüyle oyuna sadık kalsa da kaynak materyalin dışına çıktığı anlar da olmuştu. Bu nedenle ikinci sezonla ilgili de benzer beklentiler var. Yapımcı Neil Druckmann ise yaptığı son açıklamayla büyük heyecan yarattı. Entertainment Weekly'ye verdiği röportajda konuşan Druckmann, dizinin ikinci sezonunda oyundan silinen son derece acımasız bir sahne olacağını doğruladı. Bu kısımla ilgili başka hiçbir ipucu vermeyen yapımcı, insanların bunu görmesi için sabırsızlanıyorum ifadesini kullandı. The Last of Us Part ikinin ne kadar acımasız bir yapım olduğunu düşünürsek, Söz konusu sahne hakkında tahmin yürütmek bile imkansız denebilir. Hatta Joel, Ellie ya da Abby'nin yer almadığı bir sahne bile olabilir. Yine de bu iddialı açıklama beklentileri hiç olmadığı kadar yükseklere taşıyor. Druckmann aynı röportajda Abby'nin aktörü Kaitlyn Dever'ın rol için neden kilo alamadığından da bahsetti. Oyunun hayranlarının bileceği gibi Abby fiziksel olarak korkutucu bir kişi ve fiziği aslında karakteri için önemli. Ancak Neil Druckmann karakterin bu yönünü dizi için pek de önemsemiyor. Hikayenin bu versiyonunda bu o kadar büyük rol oynamıyor diyor Druckmann. Çünkü an be an şiddet içeren bir aksiyon yok. Daha çok dram odaklı ama asla aksiyon yok demiyorum. Sadece öncelikler ve yaklaşımımız farklı. Xbox markasıyla özdeşleşen Forza serisi yıllar sonra ilk kez PlayStation'a geliyor. Geliştirici Playground Games sürpriz bir açıklamayla Forza Horizon beşin PlayStation beşe geleceğini doğruladı. Sea of Thieves ve Indiana Jones and the Great Circle gibi oyunların ardından PlayStation konsoluna gelen son Xbox özel oyunu Forza Horizon beş oldu. Oyunun P S beş sürümü Panic Button tarafından geliştirilmiş ve içerik anlamında hiçbir eksiği yok. Ayrıca araba paketleri, Hot Wheels ve Rally Adventure genişleme paketleri de oyuna dahil olacak. Bu hamle Xbox'ın kendi oyunlarını rakip platformlarda yayınlamaya yönelik ilgisinin arttığını gösteriyor. Zira Xbox patronu Phil Spencer da geçtiğimiz günlerde Switch ikiyi destekleme niyeti olduklarını söylemişti. Öte yandan Microsoft, Indiana Jones and the Great Circle'ın dört milyon oyuncuya ulaştığını doğruladı. Ayrıca P C'de Game Pass'in yüzde otuz büyüyerek hizmet gelirlerinin yüzde iki arttığı da açıklandı. Ancak konsol satışlarındaki hüsran büyüyor. Satışların yüzde otuz düşmesi oyun gelirlerinin de azalmasına yol açmış. Forza Horizon beş açık dünya yarış serisinin devamı niteliğinde. Yarış simülasyonu kardeşi Forza Motorsport'tan biraz daha arcade olan Forza Horizon beş, sürücülerin yarışmasına ve güzel Meksika'yı keşfetmesine olanak tanıyor. Weekly Fix bu haftalık sona erdi. Haberlerin detaylarını merak ettiklerinizi web sitemizden okuyabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.